Ah ah, ben bu kocadan ne yapacağım abi?
Vallahi ya ablam sen nasıl böyle bir kocaya vardın ya?
Abi ben sizde kalayım temelli.
Ya öyle değil, yine yuvayı yıkmak bir sevap bir şey değil biliyorsun, çok günah.
Çekilmiyor çekilmiyor.
Biz konuşalım,
Bıktım, mahalleye rezil
Ama
konuşalım.
oldum rezil. Hep içiyor, hep içiyor.
canım benim, ben sana ilk zaman dedim bundan herif olmaz, bundan adam olmaz.
Biz sana söyledik ama.
İşte keşke işte evlenmeyeydim.
Ama sen beni dinlemedin.
Yazık oldu kızıma.
Çocuk da doğurdun.
Çocuk da doğurdun üstüne.
Ha? Ne yapacağım ben abi? Ben seninle kalayım.
Vallahi kendi düşeni ağlamaz.
Ben seninle temelli kalayım.
Ben biri geldi
Biri
Gel
ama.
geldi. Sen çabuk
kaçıyorum. Kaç kaç kaç.
Kim o?
Sevim.
Bir kalk kalk.
Cemil enişte hoş geldin.
Sevim.
Ama gel.
Sevimim nerede?
Aa, ayakta duramıyor ya bu
Sevim'in burada değil.
Sevim.
kadın.
Ben iyiyim.
Ayakkabısını da çıkartamıyor.
Sevim.
Yardım et bey.
Dur ben yardım edeyim.
Sevim nerede?
Çorabın bir ayakkabı da kalmış herhalde.
Yok yok. Sevim.
Anam bey, çorabı da yok ya.
Burada değil, burada değil.
Nerede?
Otur Cemil enişte sen.
Ben Sevim. Sen aslansın aslan.
Bey.
Sen de öylesin.
Delikanlısın.
Sen de öylesin.
Bey ne yapacağız biz bunu?
Şöyle düz otur. Düz otur, düşersin.
Sevim.
Bey kapıyı kapat.
Sevim. Neredesin?
Cemil enişte koş Cemil enişteme bir su bir şey getir.
Yok bacım yok yok yok. Yok.
Ne oldu, siz kavga mı ettiniz ya?
Yok.
Sen içtin mi?
Yok ben ağzıma sürmedim bile. Kokmuş burnuma geçerken yoldan.
Vallahi Cemil enişte böyle olmaz.
Sevim. Nerede Sevim?
Bey sen ver, oturamıyor.
Sevim. Otururum ben. Otururum ben. Otururum.
Gel biraz su içsen.
Aa, Sevim'i getirin ben düzelirim. Onun yüzünden. Sevim.
Tamam sen şu
Sevim. Yok ben iyiyim. Ben tamam ben bir
otur, otur Cemil enişte şöyle otur.
Bey.
helaya gideyim.
Bunu zapt
Tamam seni bir helaya götüreyim ben.
Ben yok ben giderim.
edemiyoruz bunu.
Ben giderim.
Zapt
Olsun olsun gel.
Ben giderim.
edemiyoruz bunu.
Ben giderim.
Sen tut, düşecek.
Sevim.
Ana.
Sevim.
Ana. Ha bu karıya ne oldu?
Ya ne yapacağız biz bunlarla, nasıl uğraşacağız?
Sen bunları Samsun'a paketle uçakla. Olmayacak böyle.
İyiyim ben. Bak.
Gel otur. Gel otur.
Bak. Bak.
Biz sana güveniyoruz. Sen çok iyisin.
Ayağındaki çorap nerede senin?
Bir ayağını.
İyiyim ben.
Enişte.
Ben iyiyim.
Enişte ana.
Yenge ben iyiyim. Yenge ben iyiyim. Bak delikanlı bulmuşsun. Delikanlı. Sevim. Çağır gelsin. Ben onları çok seviyorum.
Vallahi ben
Sevim yenge, Sevim yenge gel.
size bir güzellik daha yapayım.
Yazıklar olsun sana. Bu ne halim?
Ben bir şey... Ay gelmişler.
İçmiş ya bu Sevim.
Abi sen beni gönderdin.
Ayağına kurban olayım. Gidelim.
Kurban olurum ayaklarına gidelim. Gidelim.
Bu
Vallahi yuva dağılmasın.
Gidelim.
sana aşık aşık.
Gidelim.
Bu sana aşkından aşkından.
Aşık da her gün içiyor, her gün böyle.
İçeri.
Aşkından mı abi?
Gidelim.
Aşkından içiyor.
Gidelim.
Hastaneye yatırırız.
Yavrum benim.
Gidelim mi?
Yavrum benim.
Hastaneye yatırırız belki.
Gidelim.
Hadi
Hadi.
Hastaneye yatırırız,
gidelim.
Hadi.
tedavi ettiririz.
Aha.
Hastaneye yatıralım mı Sevim'im?
Ben sana. Sevimim benim.
Ne aşk bu.
Sevimim.
Ha bu adam bana böyle olmadı ya.
Çok seviyorum ben. Yenge, delikanlının kıymetini bil.
Benim kocam beni çok seviyor, çok. Ben dedim sana. Benim kocam dedim, bir tane dedim. Bir saattir anlatıyorum sana abi.
Delikanlı bu adam.
Kapında gören oldu bak.
Kapında kölen oldu bak.
Sen bana neler dedin? Kocanı bırak dedim bana.
Ben bir şey demedim. Vallahi enişte ben demedim.
Aa, bak Cemil'im. Benim Cemil'im benim bu. Bana ne dediler biliyor musun?
Sevimim. Ne dediler?
Ayrıl dediler, boşan dediler bana.
Tuuu.
Vallahi ben öyle bir şey demedim enişte.
Hadi kalk Cemil'im gidelim.
Aa, estağfurullah.
Tuuu.
Biletimizi alsınlar gidelim. Ödeyin parasını biletimizin gidelim biz.
Siz mi ayırıyorsunuz benim yuvamı?
Evet evet.
Başlık parası değil mi?
Neler neler dediler. Boşan boşan dediler.
Vallahi yapmadık enişte ya.
Bırak dediler o adam.
Bizim paramız yok.
Başka koç. Cemil'im Cemil'im. İç sen iç iç.
Sevimim, sevimim.
Git hanım git bir bilezik bozdur da biz bunları gönderelim.
Çabuk çabuk. Biz gidelim gidelim.
Bey şu yüzüklerimi
Gidelim
Çabuk çabuk.
vereyim mi sana?
değil mi kızım?
Ver ver yüzüklerini ver de.
Ver ver.
Sevimim benim.
Ver ver.
Sana niye vereyim?
Dur dur ben alayım ben alayım. Ben bozdurayım. Biz bozdururuz değil mi Cemil?
Yok yok yüzük. Verirsek hemen gidecek misiniz?
Cemil. Ha gidelim gidelim biz.
Ver ver ikisini de ver.
Ver ver. Ver ver. Hadi kalk kalk.
Hadi hadi.
Hadi kalk Cemil'im gidelim.
Bir yemek yeseydik.
Yesin, yiyelim mi?
Var mı bir kadeh?
Yok yok gidin gidin.
Evet evet.
Yemek kalmadı.
Var mı bir kadeh?
Yiyelim yiyelim.
Yok yok yemeğimiz yok bizim.
Bir kadeh ver.
Sen kadehliği
Yiyelim yiyelim.
Bir kadeh.
Tamam
Yolluk yolluk.
çoktan geçmiş bey bu.
siz şey yapın bozdurun gelin biz sofrayı hazırlayalım.
Yolluk yolluk. Yolluk yolluk.
Biz gidelim mi? Poğaça yok mu hiç? Yapmışsın ya akşamdan onları getirsene.
Ha şu kutudakileri ver de yolda yesinler.
Çabuk çabuk poğaçayı götürelim. Ve biz evimize gidelim.
Bir sevimim benim, sevimim.
Siz bunu alın yolda yersiniz.
Sevimim.
Hadi.
Hadi hadi kalk bey kalk gidelim.
Bir tane verseydin, bir çaksaydım be.
Yolda çakarsın.
Enişte yok olsa yolda içersiniz onun içinde var.
Yolda çakarsın Cemil'im.
Bir tane be vardır senin dolapta be.
Vallahi polis arayacağım ama artık.
Cemil'im Cemil'im bunlardan gidelim.
Bir kadeh be.
Hadi hadi
Polis ararım şikayet
Şikayet gelecek birazdan.
evimize gidelim. Hadi Cemil'im kalk hadi Cemil'im gidelim hadi Cemil'im.
edecekler bize.
Bakma benim böyle olduğuma ha.
O aslan adam aslan.
Ben delikanlıyım.
Sana da yazıklar olsun abi. Beni boşandırmaya çalıştın sen.
Bir daha gözüm görmesin sizi.
Hadi.
Defolun gidin evimden.
Kapat kapat bey.
Yürüyün.